Cevat, şurada dur da bir su içelim bari.
O cümlenin sonundaki bari ne anlama geliyor acaba?
Allah'ım sen sabır ver anlamına geliyor. Afiyet olsun beyler.
Eyvallah.
Burada bir su içecektik de.
O zaman tam yerine geldiniz. Su içmek için en güzel yer çeşmedir.
Şehir merkezine daha çok var mı?
Ne için lazımdı? Bizim şehir merkezini pek soran olmaz da.
Ankara'dan geliyoruz. Televizyon vericisi getirdik.
Öyle mi? Ne güzel. Ne vericisi?
Beyefendi, sudan daha iyi güzel bir şeyimiz de var isterseniz.
Sağ ol, ben bu saatte almıyorum.
İleri alalım saati.
Tekin Bey, hadi daha bekleyecek miyiz?
Versene şu rakıyı birader. Bu kadın var ya, manyağın teki kardeşim. Katil olmam an meselesi. Bu bahsettiği Bünyamin Bey var ya, bizim genel müdür yardımcısı. Şimdi bu Bünyamin Bey'in karısı bu ikisini yatakta yakalayınca bu orospuyu da buralara gönderdi. Yani bütün bunlar Bünyamin Bey'in başının altından çıkıyormuş. Oysa kara herifin altından çıkmıyordu. Bütün mesele bundan ibaret işte. Oh be, rahatladım. Hadi eyvallah.
Güzel içiyor adam.
Vallahi güzel içiyor.
Hadi bak.